Sen, sen, sen. Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa sormasa beni. Sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşında mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi. Sen bölsen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen de olsan yeter. Ben de çaresizlik sonsuz kördüğüm, ben de sabır sende naz. Gündüzünden vazgeçtim düşümde biraz, bir yüz görümlüyü sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse şair gönlümün, sen de karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını. Sen bilsen yeter. Bir gün duysan bittiğimi, tükendiğimi, Çıkıp gelsen uzaklardan korkulu ürkek, Bir incecik dal gibi üzerime titreyerek, Eğilsen yeter.